Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine geçenki videoda demir tozunun nasıl yapıldığını ve bir kapta demir tozu yapacağımızı göstermiştik. Şimdi de ben burada bayağı bir demir tozu topladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu demir tozunu bu hamura koyacağız arkadaşlar. Böyle bir ASMR yapacağız. Şimdi koyuyoruz buradan. Şöyle. Böyle sonra bunu sonra böyle katlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bol koyduk. Gözüksün diye, güzel olsun diye. Değişik deneyler göstermeye çalışıyoruz. Bir sonrakinde de çiçeğe demir tozuyla yetiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir tozuyla yetiştirmeye çalışacağız. İnşallah oluyordur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar bakın yeşile dönüyor. Yeşile dönüyor hafif böyle bir. Böyle sanki küflenmiş gibi oluyor böyle. Gördüğünüz gibi. Çok değişik oyun hamurları yapacağız. Eğer bu oyun hamurlarından gördüğünüz gibi birkaç tane daha oyun hamuru aldık. Kırmızı, yeşil, mavi. Bir sonraki bölümde yazın hangisini demir tozu ile karıştıralım. Yazın yorumlara ve like'ınızı atın, ona göre yapacağız. Ve şimdi gördüğünüz gibi bence yeter artık.
Evet.
Gördüğünüz gibi bakın böyle çok güzel simli oldu böyle. Çok güzel oldu. Şöyle. Bayağı güzel oldu. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.